Hoş geldin arkadaşım. Merhaba. Dokuzuncu adıma geçtik artık. Düşüncenin akışını bozan cümleyi bulacağız. Bundan önceki adımda e, yer değiştirme vardı. Demiştim ki yer değiştirmede cümlelerin hepsi o parçaya ait. Sadece yerinden dolayı bir akış bozukluğu vardı. Burada ise cümlelerden biri o parçaya ait değil. Hani iki paragrafa bölme sorusunda Adana Bursa'dan bahsetmiştim ya. Dedim ki mesela ilk üç cümle Adana'dan bahsediyor. Burada Adana'dan, Adana'dan, Adana'dan bahsediyor. Sonra birden Bursa'ya geçiyor. Sonra Adana, Adana devam ediyor. Şimdi her paragraf sadece bir yargı, hani bir ana düşünce içerecek, bir fikir etrafında dolanacak. E burada belli ki hani başrol Adana. O zaman Bursa'nın bu parçada yeri yok. İki paragrafta neydi? Devamı tamamı Bursa ile devam ettiği için orada ayırabiliyordum. Ama burada ayıracağım bir şey yok çünkü bu tek kalmış. Öyle değil mi? Yani sürüden ayrılan hesabı. O yüzden bu artık buraya ait değil. O zaman burada hangisi düşüncenin akışını bozmuştur dediğimde dört numaralı cümle cevap olur. Ama tabii yine o Adana Bursa olayına geleceğim. Artık Ö S Y M bu kadar gözüne gözüne sokmuyor doğru cevabı. Diyor ki bütün parça Adana'dan bahsediyor. İlk işte örnek veriyorum üç cümle Adana'nın tarihi güzelliklerinden bahsetti. Dörtte birden Adana'nın kebabından bahsetti. Sonra geldi beş ve altıda tekrar Adana'nın tarihi güzelliklerinden bahsetti. E şimdi ne oldu? Kebap yalnız kaldı. Öyle değil mi? Bence de hiç kalması gereken bir şey değil ama kaldı işte. Ama ben orada şuna bakarsam ancak orada kebabın yalnız kaldığını göreceğim. Ha evet, hepsi Adana'dan bahsediyor ama alt başlıkta ayrılıyor bunlar. İşte o ayrılmayı fark etmek zorundasın. Hatta çıtayı bir tık daha yükseltip gerçekten hani biraz daha gaza basıp Ö S Y M şunu bile yapabilir. Hepsi Adana'nın tarihi güzelliklerinden bahseder ama hepsi avantajken birden dördüncü cümlede bir dezavantaj yaratan bir maddeden bahseder. Ve sen orada eğer otomatik pilottaysan kaçar gider o. Ve şöyle dersin, o soruya bak ne kadar zor. Hepsi aynı şey gibi ya, kafam durdu falan, kendine yüklenirsin. Çünkü alttan sabotajcı konuşuyor. Hani sen beceremiyorsun, bak rakiplerin çözüyor takır takır, zaman geçiyor. O susmaz zaten. Onu susturmanın en iyi yolu ne biliyor musun? Otomatik pilot, pilottan çık ve direkt cümlelere şu şekilde bak. Ha bu cümle Adana'nın tarihi güzelliklerinin şehre kattığı değer, şehre kattığı ekonomik katkı, şehre kattığı işte insan yapısı vesaire. Sonra birden bakıyorsun ki he, şehirleşmenin bozulması mesela. Aa diyorsun ki bak hepsi olumlu şeylerden bahsediyor ama burada bir olumsuzluk var. Orada tak işaretleyeceksin işte. Bu bakış açısıyla yaklaşırsan emin ol çok kolay bir soru tipidir. Ve sana küçük bir sağlama vermek istiyorum. Mantık olarak eğer ben dördün akışı bozduğunu düşünüyorsam bunun bir diğer söylemi şu şekilde değil mi? Aslında üç ile beş akış içerisindeydi. Yani üç ile beş birbirinin devamıydı.
Dörtle ben bozdum akışı. Madem öyle emin olmadığın sorularda dörtten emin değilsin. Hani yazdım ama dördü. Ama emin değilim dediğinde çıkar dördü, üç ve beşi arka arkaya oku. Gerçekten dediğin gibi üç ile beş akış içerisini sağlıyorsa o zaman dört gerçekten senin doğru cevabındır. Ve maalesef şöyle bir handikap da duydum ben. Ee, hatta bazı hocalar bunu söylüyor. İlk cümleyle son cümleye bakmayın. Onlar zaten cevap olmaz. Çünkü ilk cümle ve son cümle akışı bozmaz. Bir sürü Ö S Y M sorusu gösteririm bununla ilgili arkadaşlar. İlk cümlede akışı bozabilir, son cümlede. Ya bu soruları ben yazıyorum, bir insan yazıyor. Ve ne yapıyoruz çoğunlukla biliyor musun? Bir parça alıyoruz. Sonrasında o parçaya benzer ama o parçaya ait olmayan bir cümleyi parçanın istediğim yerine koyabilirim. Sen bana karışamazsın ki. İlk cümleye de koyarım, ortaya da koyarım, sona da koyarım. O yüzden böyle bir püf nokta yok. İşte hep bu taktikler başınıza çorap ördü zaten. Ve o taktiklerin artık Ö S Y M sorularında bir geçerliliğin olmadığını da gördüğünüz için zaten şu an karşımdasınız. O yüzden siz beni dinleyin ve benim dediğim yöntemle çözün. Peki, e hadi gelin o zaman bütün bu öğrendiklerimizi soru üzerinde uygulayalım. Ne diyor ilk soruda? Ne diyecek? Zaten akışı bozanı soruyor değil mi? Benimki de laf işte. Gelin bakalım. Yaşamdan keyif almak önemli değil sadece. Yaşamın keyifsiz tarafları da önemli. Yani yaşam sadece keyifli taraflarıyla değil, yaşam e, keyifsiz taraflar da önemli diyor. Güzel. Yaşamdan keyif almak demek sürekli bir eğlence hali içinde olmak değil. Burada yaşamdan keyif almanın ne olduğundan bahsetti. Bak cümleleri böyle okuyorum. Hayattan keyif almak dediğimiz şey gazete okumak. E, yaşamdan keyif, yaşamdan, hayattan keyif aynı şey. O zaman iki üç akış içerisinde. Sonra diyor ki e, fırından sıcak çıkan bir simit için dışarı çıkıp alışverişe gitmiştir. Kızınızın mezuniyeti için hevesle alışveriş yapmaya gidebilmek. Aslında keyif diye kastettiğimiz hayatı anlamlı kılan anılar biriktirecek paylaşımlardır. Yani iki, üç, dört ve beş aslında hayattan keyif almanın ne olduğundan bahsetmiş. Bir numara ise evet hocam orada da yaşamdan keyif almak var. İşte buradan vuruyor seni zaten. Benim dediğim gibi irdelemesine çözmeseydin bu parça mükemmel bir bütünlük. Ama ilk cümle keyif almakla keyifsiz taraflarının önemini kıyaslarken diğer cümlelerde yaşamdan keyif almanın ne olduğu açıklanmış. Öyle değil mi? Yani baktığında çok zor bir soru ama nasıl bakarsan, eğer benim baktığım açıdan baktığında da çok güzel hazırlanmış, çok güzel yazılmış ama çözmesi de çok kolay bir soru olur. O yüzden bu bakış açısına sahip olmak zorundasın arkadaşım. O zaman ilk cümle akışı bozdu mu? Evet, bak bozuyor. Ö S Y M'nin sorularında da bozdu. Onu da söyleyeyim, tamam mı? Sadece benim sorularımda değil. İkiye bakalım. Hakan Günday'ın Az adlı eserinde insan hayatının değersizleştirilmesi altı yaşında bir kızın öyküsü üzerinden protesto edilmiş. Hakan Günday'ın kitabından bahsetmiş ve oradaki bir kızın öyküsü üzerinden Aslında insan hayatının değersizleştirmesi protesto ediliyor. Ayrıca bir ülkenin gerçekliği ve bunun tüm insanlığı ve evrensel birliği bozduğu konu edilmiş. Nerede? Hakan Günday'ın Az adlı eserinde. Yalnızlık, yabancılaşma, masumiyet gibi evrensel değerler tartışılmış. Hepsi Az adlı eserde olmuş. Sonra yazar aktarmak istediklerini didaktik olarak değil de bir duygu durumu yaratarak iletme olanağı sağlamış. Şimdi Hakan Günday'dan bahsediyor yine ama burada şöyle bir durum var. Ee, ilk iki cümle Hakan Günday'ın eserinde nelerden bahsettiği, bir nevi konu içerikle alakalı şeyden bahsediyor. Üçte ise yazarın üslubuna girdi. Şimdi bakalım dört ve beşte eğer bir ve iki ile akış içerisindeyse zaten hani biz doğru yapıyoruz. Yazar anlatıcı altı yaşında bir kızın içinde olduğu yabancılık ve yalnızlık durumlarını ve bunların kız üzerinde doğurduğu sonuçları. Bak yine ne anlattığına gelmiş. Yani ben aslında buradan şuna çıkıyor, çıkarıyor, şu sonucu çıkarıyorum. bir, iki, dört ve beş hatta altı yazarın ne anlattığı, üçte ise nasıl anlattığı verilmiş. Yani içerik üslup arasındaki şey. E o zaman üç numara her ne kadar Hakan Günday'dan bahsetse de içeriğin arasına üslup gelmiş. Üslupla devam etseydi iki parçaya ayırma olacaktı paragrafa. Ama hayır, üslupla devam etmediği için üç numaralı cümle akışı bozan cümledir arkadaşım. Peki. Hep yanlışa basıyorum, hep. Hadi bakalım. Diyor ki kentlerde nüfusun artması ile birlikte araba sayısının çoğaldığını, insanların gün içerisinde trafik ile boğuşarak bir yerden bir yere gitmek için saatlerce zaman harcadığını, günlük yaşamımızda biz okula giderken, anne babalarımız işe giderken yaşıyorlar. Yani nüfus artması, insanların çoğalması aslında trafiği de olumsuz etkiliyor. Bu da insanların hayatlarını etkiliyor. Diyor ki bu da bizim kendimize ve ailemize daha az zaman ayırmamıza neden oluyor. Ne? Aslında işimiz çoğunun trafikte geçmesi, değil mi? Sonra diyor ki gün içerisinde aile bireyleri birbiriyle daha az zaman geçiriyorlar. Niye? E çünkü birbirimize daha az zaman ayırıyoruz ya, trafik yüzünden, kentleşme yüzünden. Sonra diyor ki doğaya olan özlemini gidermek için balkonunda küçük saksılarda bitki yetiştiren insanlara şahit olmuşuzdur. Şimdi aslında evet trafik bir sorun. Aynı zamanda doğasız, hani o kentleşme de e, bu cümleyle alakalı gibi duruyor ama hayır, burada insanların gün içerisinde gününün çoğunu hatta trafikte geçirdiği için birbirine zaman ayırmamaktan bahsederken doğa özlemine girdin. Hani ne alaka derler. Ama ben sağlamasını neyle yapacağım? Bakalım beş üç ile akış içerisinde mi? Bugün yan komşusunu tanımayan bir sürü insan var. Niye? Çünkü aile bireyleriyle daha az zaman geçiriyorlar. Yan komşusunu bile adam tanımıyor. Diyor ki kentleşme beraberinde iletişimsizliğe insanların daha çok, bak kentleşmeden bahsetti. Ama bunun doğaya özlemden alakası yok. O yüzden dört numaralı cümle akışı bozan cümle oluyor arkadaşım. Peki.
Hadi bakalım. Dörtteyiz. Çeşitli sanat ve edebiyat dallarında geleneksel kültürümüzün bir parçası olan masallardan yararlanılmalıdır. Masallar demiş. Geleneği ortaya çıkarmak ve ondan gerekli şekillerde faydalanmak hem yeni ve orijinal eserlerin ortaya çıkarılmasını hem de kültürel zenginliklerimizin yaşatılmasını sağlaması bakımından ayrı bir öneme sahip. Evet, masallardan bahsetti. Sonra sözlü halk edebiyatı mahsullerimizden biri olan masalın koruma altına alınması, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması ile ilgili eğitimcilere ve aydınlara büyük görevler düşmekte. Şimdi burada aslında geleneği ortaya çıkarmak ve ondan hani masalın öneminden bahsederken burada aslında ne diyor? Ee, koruma altına, masalın koruma altına alınması. Sonra diyor ki Fransa'da çocukların yüzde yirmi dördü, Almanya'da yüzde yirmi beşi, Hollanda'da yüzde yirmi altısı yabancı edebiyattan beslenirken bu oran Türkiye'de yüzde seksen üçe tekabül etmekte. Yani diyor işte bu geleneğimizi ortaya çıkarmak için kendi masallarımızdan, özümüzden yararlanmalıyız. Ama burada tamamen masalın koruma altına alınmasından bahsetmiş. Yani evet, baktığında hepsi masaldan bahsediyor ama bu cümle masalın başka bir boyutundan bahsetmiş. O yüzden üç numaralı cümle akışı bozan cümle oluyor arkadaşım. Hadi bakalım son soru. Diyor ki dünya değişiyor, gelecek geliyor. Geleceğimiz konusunda kimimiz iyimser, kimimiz kötümser. Çok güzel birbirini bağlayan iki cümle. Şu anki dünyayı son zamanlarda iyice çekilmez buluyoruz. Ekonomik krizler, savaşlar, bitmeyen mücadeleler, işsizlikler, hukuksuzlar, tatsız tutsuz hayatlar ve çokça hayal kırıklıkları. Sonra diyor ki bilinen ve bilinmeyenin bir sentezi olarak gelecek. Şimdi ilk iki dünya, ilk iki <laughs> cümle gelecek miydi? Evet. E birden bak dörtte de gelecek. Ve aslında hep gelecekle ilgili. Sonra üçte şu anki dünya demiş. Ama hayır, ben gelecekten bahsediyorum. O yüzden üç şu an benim akışıma uygun bir cümle değil. Bu nedenle doğru cevabım C seçeneği oluyor arkadaşım. Akışı bozan soru tipi hani en az zorlanacağın soru tiplerinden biridir. Ama yine söylüyorum, eğer o soruda birazcık dikkat ölçerse o zaman gümleyebilirsin. Bunun için en iyi şey farkında olarak okumak. Bir sonraki adıma bekliyorum arkadaşım. Görüşmek üzere. Hoşça kal.